Şimdi iki tane öğrenci alacağım. Tamam mı? İki, fazla yok. İki öğrenci alacağım. Hanımefendi sizin çocuğunuz o gözlüklü olan. İsmin ne oğlum senin?
İsme gerek yok, namımız pala.
Gözlüğünü çıkar.
Sadece ölüler görür.
Oo maşallah maşallah. Oğlum dile bak. Ma- Gel lan sen. Gel oğlum, seni tetikçi yaparım lan ben. Hanımefendi bu bende. Geç. Beyefendi sizin çocuğunuz. İsmi nedir oğlum senin?
Yamaç Koyunovalı. Ailem için hem ölür hem öldürürüm.
Maşallah maşallah, bu da erkek. Gel oğlum sen de gel. Gel. Vallahi bugün ekip tamam. Neyse veliler hadi toplanın. Hadi çıkın. Bak dediğim kaynak kitaplarını unutmayın ha. Kırtasiyeye ismimi de verin. Sakın unutmayın. Hadi çıkın.
Reis, Zühtü Hoca'yı kaçırdık. Boş inşaatta seni bekliyoruz.
Güzel. Şimdi Zühtü Hoca görecek gününü. Hadi lan gidiyoruz, toplanın. Oo sayın veliler hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Biz de çocuklarla tatbikat yapıyorduk.
Maşallah hocam, ne tatbikatı, deprem mi?
He yok, polis baskını tatbikatı. Herhangi bir polis baskınında ne yapmamız lazım? Nereden kaçmamız lazım? Onları öğretiyordum çocuklara.
Hoca gibi hoca ya, beton yetmez amini.
Şimdi sayın veliler, sizi buraya çağırmamın sebebi biliyorsunuz üzerime bir iftira atıldı hiç olmadık yere. İçeri girdim, içeriden çıktım. Şimdi görevimin başındayım. Ee, karşı sınıftan Zühtü Hoca ve müdür beyle hesaplaştık çok şükür. Davamız bitti. Size bir haber vereceğim. Bugün sevgili öğrencimiz Maça Necmi Türkiye Poker Şampiyonu oldu. Ve ülkemizi Las Vegas'ta temsil edecek.
Helalim var Neco.
Teşekkür ederim. Ee, bir de şey söyleyeceğim sayın veliler. Şimdi herkes kendi öğrencisiyle eşli olacak. Eşli okey turnuvası yapacağız sınıfta. Katılım ücreti iki yüz lira, kazanana tüm altın vereceğiz.
Oo, çok iyi.
Bak herkes katılsın. Şimdi sınıfı boşaltalım. Ders işleyeceğiz.
Tamamdır hocam, kolay gelsin. Acaba katlamalı mı ya?
Memati gel buraya oğlum.
Buyur usta.
Ne yaptın şeker oyununda?
Vallahi beş yüz liraya yirmi iki milyar yaptım usta.
Aferin aferin. Tamam hadi sen git. İşler tıkırında maşallah ya. Veriyorum.
Ahmet hocam kolay gelsin.
O müdür bey hoş geldiniz.
Hocam okulun bahçesinde silah sesleri geliyor. Sizin öğrenciler mi acaba?
Yo, benim çocuklar hepsi sınıfta.
Hocam o zaman korkarım ki okula saldırı var.
Ne oluyor lan? Abuzer çabuk gel oğlum.
Efendim lan it.
Oğlum direkt aşağı iniyorsun bodruma. Emanetleri çıkarıyorsun, arkadaşlarına dağıtıyorsun, tamam mı? Çocuklar toplanın buraya, toplanın çabuk.
Buyur reis, emrini söyle.
Çocuklar, okul bizim namusumuzdur, ekmek teknemizdir. Kimse el uzatamaz. Onları sağ veya ölü ele geçireceğiz, tamam mı? Eli titreyenin elini s**erim. Bu bir namus davasıdır. Hadi.
Ahmet hocam sakin olun ya. Bu işe devlet müdahale etseydi.
Müdür bey, devlet de benim, gelenek de benim, yenilik de benim. Anladın mı? Sen karışma Mito. Çekil kenara. Ben onların hepsini...
Oğlum tamam dövmeyin yeter ya. Dur adam bir şey anlatacak. Söyle.
Abi kurban olayım, iki buçuk saattir bizi dövüyorsunuz. Allah rızası için bizi polise teslim edin ya. Bu nasıl okul? Çete misiniz abi?
Amına kodum onu okula saldırmadan önce düşünecektiniz. Piç.
Abi vallahi biz ne bilelim böyle bir okul var abi.
Müdür bey, çocuklar biraz daha ezsin şunları, okula saldırmak neymiş öğrensinler. Ondan sonra polislere teslim edersiniz.
Emredersiniz reis. Pa- pardon hocam.